Bugün sizlere PUBG Mobile'de 3x kullanırken silahınız yukarı doğru sekmesini nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. Öncelikle belirtelim, paylaştığım ayarlar örnek ayarlar. Birincisi lens hassasiyeti. 3x dürbünle sağa sola parmak bakış hareketini daha rahat edebilmek için burayı 30 olarak ayarlıyoruz. İkincisi özel hassasiyet ayarları. Ateş etme sırasında silahınız yukarıya doğru sekiyorsa buradaki 3x dürbün ayarını da 40 olarak yapıyor. Sprey atarken silahınızı daha rahat bir şekilde aşağıya çekebilirsiniz. Üçüncüsü jiroskop kullanıyorsanız jiroskop kamera hassasiyet bölümüne giriyoruz ve 3x dürbün için 205 değerini veriyoruz. Böylece telefonla sağa sola, yukarıdan aşağıya hareketlerinde daha rahat bir şekilde kontrol edebileceğiz. Dördüncüsü jiroskop ateş etme animasyon hassasiyet bölümü. Orada da 3x dürbünümüzü 212 değerini veriyoruz. Bu sayede ateş sırasında silahımız yukarı doğru sektiği zaman sekmesini dengelemiş olacağız. Artık ayarlarımız hazır. Şimdi M416 3x kullanarak sprey atalım ve farkını görelim.